Almanya'dan önemli bir açıklama var. Biliyorsunuz HDP diyorum ya, Allah korusun. AKP Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz Almanya'ya gelmişti. Almanya'nın Frankfurt, Aachen, Köln, Neuss gibi kentlerinde ülkü ocakları derneklerini ziyaret etmiş. Onlara bağlı camileri ziyaret etmiş. DİTİB'e bağlı camileri ziyaret etmiş. O camilerde meğerse propaganda yapıyormuş. Seçim çalışmasını start vermiş ve aynı zamanda Almanya'da yaşayan muhaliflere yönelik toplantılar yapmışlar, planlar yapıyorlar. O planlardan bir tanesi Neuss'ta bir ülkücülere bağlı bir camide gerçekleştirilen bir konuşmaydı. O konuşmada Mustafa Açıkgöz resmen Almanya'da yaşayan Kürtlerin ve cemaat üyelerinin kökünü kazıyacağız. Biz onları Türkiye'de barındırmadık, burada da barındırmayız, yok edeceğiz diye bir video, bir konuşma yapmıştı. Ekrandaki fotoğraf da o videodan alıntıdır. Bunun ardından tabii ki kamuoyu harekete geçti. 2 gündür gerçekten de çok önemli girişimler de oldu. Bütün siyasi partiler rahatsızlıklarını dile getirdiler. Dün Almanya Dışişleri Bakanlığı yine Türkiye Büyükelçisi'ni Berlin'de kendi makamına çağırmış, uyarıda bulunmuştu ve yine Alman siyasi partilerden de açıklamalar gelmişti. Ardından bugün önemli bir açıklama geldi. Almanya İç İstihbarattan sorumlu Anayasa Koruma Teşkilatı'nın Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Birimi bu milletvekilinin Açıkgöz'ün Neuss kentinde Almanya Demokratik Ülkücü Türk Dernekleri Federasyonu'na bağlı bir camide yaptığı konuşmayı endişe verici olarak değerlendirdiğini açıkladı değerli izleyenler. Almanya'da bulunan Kürtler ve Gülen yapılanması mensupları hakkında saklandıkları deliklerden çıkarıp yok edeceğiz şeklinde ifadeler kullanmıştı. Düsseldorf Savcılığı da, unuttum bunu söyleyeyim, yine dün Düsseldorf Savcılığı tarafından da bu milletvekili hakkında bir soruşturma başlatıldığını savcılık duyurmuştu. Ve Türkiye'nin Büyükelçisi yine Ahmet Başar Şen de Almanya Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmıştı, uyarılmıştı. Ve Kuzey Ren-Vestfalya Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın açıklamasında Türkiye'de yapılacak seçimler öncesinde Türk hükümetinin yurt dışında oy toplamaya çalıştığı belirtilerek yabancı politikacıların Almanya'da seçim kampanyaları yürütebilmeleri için 10 gün önceden başvuruda bulunmaları ve federal hükümetin bu başvuruyu onaylaması gerektiğini açıkladı. Yapılan açıklamada sosyal medyada paylaşılan konuşmanın Neuss'ta ülkü ocaklarına bağlı bir camide gerçekleştirildiği doğrulandı. Almanya'da ülkücü hareket aşırı sağcı yapılanmalar bağlamında Anayasa Koruma Teşkilatı tarafından da takibe alınmış durumda. Hatta geçtiğimiz hafta yayınlanan raporda da yine Ülkü Ocakları derneklerinin, ülkücülerin daha doğrusu ülkücülerin Almanya için bir iç tehdit olduğu raporunu paylaşmıştı. Ve bir teşkilat sözcüsü yine Türk siyasetçinin ifadelerinin suç teşkil edip etmediğine ilişkin bir soruşturmanın hali hazırda devam ettiğini Deutsche Welle'ye açıkladı değerli arkadaşlar. Almanya ile Türkiye arasındaki ilişkilerin ne kadar sağlam olduğunu biliyorsunuz. Onu inkar edemiyoruz. Çünkü Almanya'nın çıkarları var ve Türkiye'nin de çıkarları var. Karşılıklı çıkarlar niteliğinde, çerçevesinde yıllardır Kürtleri tehdit ediyorlar. Kürtlerin derneklerine saldırıyorlar, cemevlerine saldırıyorlar. Her sabote ediyorlar, provokasyon yaratıyorlar. Ona rağmen Almanya alttan alıyor. Kürtlerin derneklerini basıyor, Kürtlerin evlerini basıyor. Vay siz misiniz, siyaset yapıyorsunuz vesaire. Şimdi son dönemlerde ülkücülere yönelik Almanya'nın aldığı ciddi tedbirlerin olduğunu biliyoruz. Ve Almanya'nın ciddi soruşturmalar başlattığını da biz biliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde, yakın dönemde de ülkücülerin Almanya'da kesinlikle yasaklanacağını size söyleyebilirim. Bunun altını çizeyim. Yani bu seçimlerden önce de olabilir. Ülkücüler kesinlikle Almanya'da yasaklanacak. Onu size şimdiden söyleyeyim. Çünkü soruşturmalar devam ediyor ve ülkücüler burada geçtiğimiz hafta Alman İç İstihbarat Biriminin de raporunda yer alıyordu. Ülkücüler Almanya'da birçok kötü şey yapıyor. Yani birçok işe suça bulaşmış durumda. Dolayısıyla bir suç örgütü olarak şu anda resmi olarak kabul edilmese de ama bugünlerde, önümüzdeki bugünlerde seçimlerden önce mutlaka ülkü ocakları ya da ülkücülere yönelik onların dernekleri, camileri falan onlara yönelik bir tedbir, bir uygulama geleceğini tahmin etmek zor değil değerli izleyenler. Dilerseniz Kürdistan gündemine geçelim. 40 dakika sonra Kürdistan gündemine geçtik. Epeyce geç oldu. Kusura bakmıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dostlara hatırlatma yapayım. Eğer beğenmemişseniz aşk olsun sizlere, çok ayıp etmiş olursunuz. Şaka tabii ki, ister beğenin ister beğenmeyin, yine de izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Belki unutmuşsunuz diye hatırlatıyorum. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 satışına ilişkin Türkiye'ye iki şart geldi. Evet, Amerika'nın eski Ankara Büyükelçisi James Jeffrey, Kongrenin F-16 satışına destek vermesinin NATO üyesi Türkiye'nin iki önemli konuda göstereceği işbirliğine bağlı olduğunu açıkladı. Türkiye'ye sunulan şartlardan biri Rojava'da istikrarsızlığa sebep olabilecek herhangi bir kara operasyonunun yapılmaması, bir askeri bir adımından kaçınılması, diğeri ise İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin kabul edilmesi. Şimdi tabii ki çeşitli açıklamalar yapıyor ABD'li uzmanlar ve F-16'lar konusunda biliyorsunuz Kongrenin ciddi bir tutumu var. Ama Joe Biden hükümeti ısrarla Türkiye'ye biz bu uçakları verelim. Fakat kongre içerisinde gerçekten de Erdoğan hükümetini sevmeyen ciddi bir kesim var. Yani çoğunlukta ciddi bir kesim var. Ama yine de sonuç olarak tabii ki Amerika devlet olarak kendi devletinin mutlaka çıkarını göz önüne alacaktır. Fakat Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri sürekli İspanya ve pardon İspanya ya İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin şartsız kabul edilmesi. İkincisi olarak biz bu uçakları vereceğiz ama siz bu uçaklarla Rojava'ya herhangi bir hareket ya da Rojava'ya dokunmayacaksınız gibi iki şart şu anda netleşmiş durumda ve Türkiye ABD'den 40 adet Lockheed Martin üretimi F-16, bunlar son sürüm oluyor herhalde, en yeni teknolojiye sahip uçaklar ve bir de 80 adet modernizasyon kiti, kendi eski uçaklarını tamir etmek için falan istiyorlar. Şimdi uzmanlar da tabii ki bu konuda Türkiye'nin Rojava'ya yani YPG'ye yönelik herhangi bir eylem düzenlememesi konusunda Türkiye'yi uyarıyorlar. Türkiye'den şu anda bir şey almak istiyorlar, bir güvence almak istiyorlar. Eğer siz bu uçaklarla ya da siz bu uçakları alırsınız da kendi diğer uçaklarınızla da olsa Rojava'ya saldıracaksanız biz bu uçakları size vermiyoruz diye açık bir şekilde dile getiriyorlar. Mesela CENTCOM komutanı General Michael Kurilla da bölgede biliyorsunuz Suriye Demokratik Güçleri ile ilgili zaman zaman açıklamalarda bulunuyor ve 28 DAEŞ gözaltı merkezinin bulunduğunu, bu yüzden Demokratik Suriye güçlerinin yani YPG'nin yaptığı görevin çok önemli olduğunu ve o yüzden Türkiye'nin olası bir operasyonun bölgede istikrarsızlığa sebep olabileceği yönünde daha geçtiğimiz hafta açıklamalarda bulunmuştu ve yine El Hol kampına yönelik, diğer kamplara yönelik de açıklamalarda bulunup bu kamplarda binlerce DAEŞ'linin olduğuna yönelik, o yüzden Türkiye'nin herhangi bir saldırı yapmaması gerektiğine yönelik çalıştıklarını açıklamıştı. Şimdi ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'dan da bir açıklama geldi değerli izleyenler. Onu da aktaralım. Erdoğan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerini çalmayı başarırsa, cümle böyle, çalmayı başarırsa NATO'nun ittifaka ve üyelerine verdiği zararı artık görmezden gelemez dedi. Türkiye'nin üyelikten atılmasını veya üyeliğinin askıya alınmasını ciddi olarak değerlendirmek elbette önemli ve tehlikeli bir meseledir. Ancak ittifak Erdoğan'ın kazanmasından yana değil. Yani Erdoğan'ın açık bir şekilde artık Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri de açık bir şekilde Erdoğan hükümetinin bu ittifaka zarar verdiğini net olarak altını çiziyorlar değerli izleyenler.